Çok yavaş yavaş yapacağız. Hiç acele etmeden. Evet. Omuzlardan iyicene yana doğru açtık ellerimizi. Omuzlardan diyorum çünkü sadece bilekten de avuç içlerinizi açabilirsiniz ama omuzlar hiç kıpırdamaz. Omuzlardan açıyoruz. Evet. Omuzlardan açtık. Yavaş yavaş yukarıya doğru kaldırın. Sanki ellerinizde ağırlık var ve onları tutuyorsunuz. Ve sonra baş parmağınızı kaldırın. Diğer parmaklarınızı yumruk yapın. Ve yavaş yavaş baş parmağınızı geriye doğru çevirin. Bu arada gövdeniz de geriye doğru gitmesin. Beden düz. Sadece parmağımızı geriye doğru çeviriyoruz. Sonra yavaş yavaş aldık, öne doğru çevirdik. Gidebildiği kadar. Çünkü herkesin eklemleri farklı, kemik yapısı farklı. Yavaş yavaş döndürüyoruz. Öne ve arkaya, oradan aşağıya. Kollarımızın müsaade ettiği kadar. Burada hem kürek kemiği ve etrafındaki fasya da hareketleniyor. Özellikle sırt, omuz, boyun ağrıları için çok rahatlatıcı bir pratik. Son bir kez daha parmaklarını yukarıya doğru baksın. İndir kollarını silkeleyerek rahatlat. Bu silkelemeyi her zaman kullanabilirsin. Yani baktın kolların yanmaya başladı, bitmesini beklemeden silkele ve tekrar devam edebilirsin. Rahatça dengede duruyoruz. Ayaklarımızı yerleştir. Evet, ellerinizi ilk önce serbestçe bırakın. Salınsın. Omuzlarınızdan kasmayın. Ve şimdi hop bir yuvarlak çiz ve bırak. Birazcık omuzlarımızı rahatlatıyoruz. Rahatça hareket etmesi için. Bırak salınsın yine. Ve şimdi yukarıya doğru çek. Öne doğru uzat kollarını. Ama bedenin düz, omurgan düz. Sanki yüzer gibi yaptın ve geriye doğru çek. Hafif kürek kemiklerini sıkıştır. Avuç içlerini de kendine doğru çek. Döndür parmak uçlarını kendine ve yukarıya doğru it. Evet, omurgan iyice açılsın, omurların arası. Ve sonra ellerini indir.
Ve topla tekrar yukarı. Bir kez daha. Yüzer gibi uzat. Çek geriye. İyicene kürek kemiklerine yaklaşsın. Avuç içlerini kaldır. Parmaklarını döndür kendine doğru ve buradan yukarıya doğru it ve bırak. Silkele, birazcık rahatlasın kolların. Evet, fasyamızı bırakıyoruz, gevşesin, akışkan hale gelsin. Evet, şimdi kolları aç. Yavaşça dönüyorum ve dönerken bir elimi belime yerleştiriyorum, bir elimi de göğsüme yerleştiriyorum. Farklı açılarda gösteriyorum. Yerleştirdim ve omzumun olduğu tarafa doğru döndüm. Ve sonra elimi kaldırdım ve bakışlarım elimde yavaş yavaş gövdemle beraber elimi senkron bir şekilde döndürüyorum. İzliyorum elimi. Gözlerim hep elimin üzerinde. Getirdim öne. Tekrar koydum omzuma ve aç. Şimdi diğer tarafa doğru. Bir elin belinde, bir elin omzunda. Çevir bedeni. Dönebildiği kadar zorlamadan. Omurgan yine düz, başının üzerinden bir ip seni sanki yukarıya doğru çekiyor. Evet, döndüm. Uzat elini. Kolunu çok yukarıya kaldıramıyorsan hiç problem değil. Belki sadece karşında duruyor. Önemli olan gözlerinle birlikte omurgan, kolun, ellerin hepsi senkron bir şekilde birbirini izliyor ve bütün omurgayı çalıştırıyoruz. Ve tekrar omzuna getirdim. Aç. Ve şimdi ellerini kendine doğru yaklaştır. Ve sanki pençe gibi yaptın ellerini. Avına saldırmaya çalışan kaplan gibi. Ve parmakların gergin, bütün eklemlerin çalıştığını fark et. Ve uzat ileriye doğru. Ama bedenin uzamıyor. Sadece kollar. Uzat kollar. Aç parmak. Ve sanki bir şey yakaladın. Tüm parmaklarını uzat. Bilekten kıvır. Ve çek kendini. Tüm parmak eklemlerini çalıştırıyorum. Yap pençe. Uzat ileriye doğru.
Aç. Uzat iyice, bütün eklemlerin arası açılsın. Yakaladın. Çek kendini. Bir kez daha. Ve şimdi buradan kollarını yana doğru aç. Bacağını öne doğru çevirdin. Hafifçe dizini büktün. Omurgan yine düz. Bedenin üst tarafı düz. İleriye doğru uza, dizine doğru. Sonra geri gelirken ellerini çevir, yumruk yap. Yaklaştır ve öndeki elimi göğsüme, diğer elimi de belime yerleştiriyorum ve öndeki dizimin olduğu kolumla göğsümü geriye doğru çekiyorum ve başımı da o tarafa doğru çeviriyorum. Sonra açılırken döndürüyorum. Avuç içlerimi açtım, uza öne doğru. Ağır çekimde yapacağım. Yumruğumu çektim. Önce yerleştiriyorum. Sonra elimle göğsümü alıyorum. Diğer tarafa. Aç. Öne doğru bük dizini. Belki uzuyorsun. Sanki elinle bir şey sunar gibi. Yumruk yap. Çevir. Ve şimdi ayağını düzelt. Ve diğer tarafa doğru yapacağız. Çevirdik. Yani ayağın belki tam dümdüz böyle durmuyor olabilir. Belki biraz daha içe doğru duruyor. Bak kendi bedenine göre nasıl rahat hareket edebiliyorsun. Hareketin içinde akabiliyorsun. Ona göre ayağını ayarla ve dengede kalacağın şekilde hazır ol. Uzat kollarını ve uza. Geriye gelirken yumruklarını sık. Bir el belinde, bir el göğsünde ve çevir ve dizlerini düzelt. Tekrar uza. Uza öne doğru. Yumruk yap. Bütün omurgayı döndürüyoruz, vuruyoruz. Bacak kasları gergin. Gövdeyi döndürdük. Kolları açıyoruz ve kapatıyoruz. Ve tekrar dön, aç.
Ve fark et bu aşamalarda bedeninde neler oluyor. Uza öne doğru. Uzadığında bir bak bacak kasları nasıl. Ve yumruk yaptığında kol kaslarında ne değişiyor? Geriye doğru çektin. Ve döndürdüğün zaman nasıl? Aç. Son bir kez daha yapıyoruz. Evet, ellerimizi topladık. Ayaklarımızı da birbirine doğru yaklaştırdık. Evet, bütün omurgayı, kolları, boynu çalıştırdık. Her biri farklı noktalara doğru çevrildi. Ve şimdi bakın beden ısınız nasıl? Belki biraz ısı arttı. Evet, bütün omurgayı ısıtan
Omurgayı çalıştıran bir egzersiz ve bu egzersizleri gün aşırı yapabilirsiniz. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Deneyimlerinizi yorumlar bölümünde paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.